Allah'ım, senin iznin ve yardımınla sabahladık ve akşamladık. Yine senin iznin ve yardımınla yaşar ve ölürüz. Sonunda dönüş yalnız sanadır. İlahi rahmetten kovulan şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamdü sena, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Allah'ım, sen Ümmi Nebi'in, Resulün, Habibin, kulun, Efendimiz Muhammed Mustafa'ya, onun soyuna, ashabına ve kendisine tabi olan bütün müminlere rahmet eyle. Ey Rabbimiz, Kerim kitabımız Kur'an-ı Kerim'in En'am suresi doksan altı ve doksan yedinci ayeti kerimelerinde şöyle buyuruyorsun. Bismillahirrahmanirrahim. Fâlikul isbah ve cealel leyle sekenen ve'ş-şemse vel-kamera husbâna. Zâlike takdirul azizil alim. Gece karanlığını yarıp sabahı ortaya çıkaran O'dur. O Allah, geceyi bir dinlenme zamanı, güneş ve ayı da vakitlerin tespiti için birer hesap ölçüsü olarak yaratmıştır. Bütün bunlar, kudreti daima üstün gelen, her şeyi hakkıyla bilen Allah'ın takdiridir. Ve huvellezî ceale lekumun nucûme litehtedû biha fî zulumâtil berri vel bahr. Kad fassalnel âyâti liqavmin ya'lemûn. O, sayelerinde kara ve denizin karanlıklarında yolunuzu bulasınız diye sizin için yıldızları yaratandır. Bilen bir toplum için ayetleri ayrı ayrı açıkladık. Allah'ım, sensin nimet veren, lütufta bulunan, tafdil eden, yanlışlara düşmekten kurtaran, yapılan şükrün karşılığını en iyi veren Rabbim. Allah'ım, sadece sana kulluk ederiz, yalnızca sana ibadet eder, ancak senden yardım dileriz. Sana açtık ellerimizi ve gönüllerimizi. Bizi katından boş çevirme ya Rabbi. Allah'ım, bizi senin rızanı dileyerek sabah akşam zatına dua edenlerle beraber eyle.
Onları bize en yakın dost eyle. Onlara olan sevgimizi artır. Bizi dünya hayatının çekiciliğine meylettirme. Seni anmaktan kalbini gafil kıldığın, kötü arzularına uymuş ve işi gücü aşırılık olan kimselerin şerrinden bizi koru. Başkasına zulmetmekten ve zulme uğramaktan bizi muhafaza eyle ya Rabbi. Ey yer ve toprak altındakileri bilen Rabbim! Sen her türlü ayıp ve noksandan münezzehsin. Ey Rabbimiz! Hayır ve bereket sahibisin. Sen sonsuz derece yüce ve üstünsün. Senden başka ilah yoktur. Senden başka galebe ve kahrıyla herkesi dize getiren kahir de yoktur. Allah'ım, tevbelerimizi kabul buyur. Günahlarımızı izale edip bizleri tertemiz eyle. Bizleri sözlerimizde yanılmadan muhafaza edip doğru kıl. Göğsümüzdeki kötülükleri, kinleri söküp at. Kalplerimizdeki düşmanlık, kin ve katılığı gider. Allah'ım, ani ölümlerden, yangınlardan sana sığınırız. Koru bizi ya Rabbi. Şirkten, doğru yoldan sapmaktan, gafletten, azgınlıktan, günahlardan, aşırı borçtan, yanlışlıktan, zorluktan, sıkıntıdan, helak edici gizli felaketlerden sana sığınıyoruz. Tüm bunlardan bizleri koru ya Rabbi. Allahümme bike esbahna ve bike emseyna ve bike nahya ve bike nemut ve ileyken nuşur. Allah'ım, senin yardımınla sabahlar ve yine senin yardımınla akşamlarız. Senin yardımınla yaşar ve senin yardımınla ölürüz ve dönüş yalnızca sanadır. Esbahna ve esbahal mülkü lillah velhamdülillah la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Lehul mülkü ve lehul hamd ve huve ala kulli şeyin kadir. Mülk Allah'a ait olduğu halde sabahladık. Hamd Allah'a mahsustur. Allah'tan başka hakkıyla ibadete layık hiçbir ilah yoktur. O tektir ve ortağı yoktur. Mülk O'nundur. Hamdü sena O'nadır. O'nun her şeye gücü yeter.
Rabbi es'elükel hayra ma fi hâzel yevm ve hayra ma ba'dehu ve e'ûzu bike min şerri ma fi hâzel yevm ve şerri ma ba'dehu. Rabbim, senden bugünde olan ve bugünden sonraki hayrı ister, bugünün şerrinden ve bugünden sonraki şerden de sana sığınırım. Rabbi e'ûzu bike minel kesel ve su'il kiber. Rabbi e'ûzu bike min azabin finnâri ve azabin fil kabr. Rabbim, tembellikten ve ihtiyarlığın kötülüğünden sana sığınırım. Rabbim, cehennem ve kabir azabından sana sığınırım. Esbahna ala fıtratil İslam ve ala kelimetil ihlas ve ala dini nebiyyina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve ala milleti ebina İbrahim'e hanifen muslima ve ma kâne minel müşrikîn. Allah'ım, İslam fıtratı, İhlas kelimesi ve Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dini üzere hanif bir Müslüman olan, müşriklerden olmayan babamız İbrahim aleyhisselamın milleti üzere sabaha eriştik. Ey bütün varlıkları terbiye ve idare eden Allah'ım! Ey göğün ve yerin Rabbi! Gökleri yıldızlarıyla, yeryüzünü içindekilerle ve bütün mahlukatı bütün keyfiyetleriyle boyun eğdiren kudretinin, hakimiyetinin ve rahmetinin hakkı için nefsimizi bize musahhar eyle, isteklerimizi bize ihsan eyle, İnsanların kalplerini Kur'an'a ve imana yönelt. Bize ve bütün mümin kardeşlerimize mükemmel iman ve güzel son ihsan eyle. Hazreti Musa aleyhisselama denizi ve Hazreti İbrahim aleyhisselama ateşi ve Hazreti Davud aleyhisselama dağı, demiri ve Hazreti Süleyman aleyhisselama cinleri ve insanları ve Hazreti Muhammed aleyhisselatu vesselama güneş ve ayı boyun eğdirdiğin gibi imana, İslam'a ve Kur'an'a kalpleri aç. Tüm müminleri nefis ve şeytanın şerrinden ve kabir azabından ve cehennem ateşinden muhafaza eyle. Cennetin en yüksek derecesi olan Firdevs cennetine bizi kabul eyle ve orada mesut kıl. Amin, amin, amin.
Allah'ım, dualarımıza icabet eden mucipsin. Biz hal ve sözlerimizle sana dua edip senden istiyoruz. Çünkü dua ile matlubumuza icabet eden sensin. Bizler maddi ve manevi hastalıklara düçarız. Her türlü hastalığımızdan şifa bulduğumuz zaman senin Şafi isminin tecellilerini müşahede ediyoruz. Biz biliyoruz ki her türlü hastalığımıza şifa veren yalnız sensin. Ey merhametlilerin en merhametlisi, hasta kullarına şifalar, dertli kullarına devalar, borçlu kullarına edalar nasip eyle. Ümmeti Muhammed'e sen yardım eyle. Allah rızası için El Fatiha. Değerli kardeşlerim, her zaman yapabileceğiniz güzel bir sabah duasını sizlerle paylaştım. Rabbim bu duadan çokça istifade eden kullarından eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoşça kalınız.